Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde, onun izini sürmek için Mekke sokaklarını geziyoruz. Şimdi neredeyiz? Biri Tuva su kuyusu. Yani Google'da Zi Tuva veya Biri Tuva olarak iki şekilde de anılıyor. Buranın önemi nedir? Buranın önemi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'yi fethe geldiği zaman buradaki kuyunun başına geldi. Burada savaşa hazırlıklarını yaptı ve gusül aldı bu kuyudan. Savaş hazırlığı yaptı. Halid bin Velid komutasındaki orduyu buradan Mekke şehrine doğru saldı ve birkaç tane daha farklı komutanlarla Mekke'nin farklı bölgelerinden Mekke'yi kuşattı. Kendisi de daha önce videosunu çektiğimiz Bayrak Mescidi'nin olduğu bölgeye girdi. Hedefi burası harem bölgesi. Allahu Teala Hazretleri burayı korunaklı kılmıştı. Burayı kan dökmeden almak istiyordu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ve nihayetinde öyle oldu. Etrafı sarılınca Mekke müşrikleri Mekke'nin anahtarını, Kabe'nin anahtarını Bayrak Mescidi'nin orada yapılan anlaşmayla beraber fetih kapısından içeri girilerek anlaşma sağlandı ve Mekke'nin fethi oluşmuş oldu. Peki burası nerede? Çok mu uzak bir yerde? Yaklaşık Harem-i Şerif'e çevirebilir misin? Hemen 700 metre mesafede. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin izinde Mekke sokaklarını izini sürmeye, izinin tozuna yüzümüzü sürmeye devam ediyoruz. Hayırla kalın.